Bile doymama yetti dedim. Kahya kadın beni odama götürdü. Hayran gözlerle etrafı inceledim. Muhteşem görünüyordu. O sırada odaya üç kişi geldi. Kahya kadın sarayın terzileri ölçülerini alacak. Sana gündelik ve özel günlerde giyeceğin harika elbiseler dikecekler. Başlangıç olarak yüz adet gündelik, yüz adet özel gün elbisesi hazırlayacaklar. Toplamda iki yüz adet senin için yeterli mi? Yanlış anlama ama bu kadarı çok fazla değil mi dedim. O halde şimdilik onar tane elbise olsun cevabını verdi. O bile fazla diyecektim ama kahya kadın, sabah kralımızla tanışacaksın, seni yalnız bırakayım, eminim dinlenmeye ihtiyacın vardır dedi. Kralla tanışacağımı duyunca inanılmaz heyecanlandım. Acaba nasıl biriydi? Beni sevecek miydi? Beni neden evlat edinmişti? Kafamda bir sürü soru varken üstümü bile değiştirmeden yorgunluktan uyuyakaldım. Sabah bir sesle uyandım. Ses pencereden geliyordu. Odam yüksekte olduğu için kuş olduğunu düşündüm. Gidip perdeyi araladığımda gözlerime inanamadım. Bir zürafa bana bakıyordu. Elbette hemen pencereyi açtım. Okşayarak sevmeye başladım. O sırada aşağıdan biri seslendi. Pardon, seni rahatsız mı etti? Hayır, aksine çok hoşuma gitti. Burada böyle hayvanlar mı var dedim. Aşağıdaki kişi, zürafalar, tavus kuşları, geyikler, papağanlar, hatta pandalarımız bile var. Bahçede dolaşırken eminim onlara mutlaka rastlarsın dedi. Onlara sen mi bakıyorsun dedim. Evet, ismim Altay deyince çok memnun oldum. Benim ismim de Leyla cevabını verdim. Altay, ben de memnun oldum, görüşürüz. Bella'nın şimdi bir yavruyu beslemesi lazım deyince ben de gelebilir miyim, hayatımda hiç yavru zürafa görmedim dedim. Beş dakika sonra Altay'la birlikte yavru zürafanın yanındaydık. Bu yavrunun annesini doğumda kaybettik. Bella ona süt anneliği yapıyor deyince gözyaşlarımı tutamadım. Kolyemi açtım ve Altay'a annemin fotoğrafını gösterdim. Normalde sulu göz değilimdir. Ben de annemi kaybettim. Onu anmadığım bir gün bile olmadı dedim. Altay yavru zürafaya baktı. Bu küçük oğlanın ismi Altay. Ona neden kendi ismimi koydum biliyor musun? Çünkü o da benim gibi öksüz. Ona her baktığımda önce öksüz olduğumu, sonra da canım annemi hatırlıyorum. Bir gün eğer dişi bir zürafa doğarsa ona da senin ismini koyarız diyerek gülümsedi. O sırada Kahya'nın bana seslendiğini duydum. Bugün kralla tanışacağımı neredeyse unutmuştum. Altay'la vedalaşıp onun yanına gittim. Kralımız şu anda bir görüşmede, biz de bu arada seveceğim bir yeri ziyaret edelim. Eminim bayılacaksın dedi. Bir sürü kapıdan geçtikten sonra bahsettiği yere geldik. Burası bir mücevher dükkanıydı. Işıl ışıl bir vitrini vardı. Etrafa bakarak sarayda mücevherci mi var, kraliyet üyelerine mi satış yapıyor diye sordum. Kahya ve içerideki adam güldüler. Burası dükkan değil, bunlar sarayın mücevherleri. Etrafta gördüğün her şeyi alabilirsin dedi. Adamın elinde elmaslardan yapılmış güzel bir gerdanlık vardı. Denemek ister misin? Bu gördüğün dünyanın en değerli gerdanlıklarından biridir dedi. O sırada kolyemi tuttum. Teşekkür ederim ama ben zaten dünyanın en değerli kolyesini takıyorum dedim. Kahya kadın şaşırmıştı. Emin misin? Bu dükkandan istediğin her şeyi alabilirsin. Dünya üstünde hiçbir genç kız bu mücevherlere hayır diyemez dedi. Teşekkür ederim ama ben bu kolyeden başka hiçbir şey takmak istemiyorum dedim.
Kahya kadın, o halde artık kralımızın yanına gidebiliriz. Seni görünce eminim çok sevinecek dedi. Kraliyet odasının kapısına geldiğimizde bana bir koltuk göstererek bir süre beklememi istedi. Yarım saat sonra devasa bir kapı açıldı. Kahya kadın, kralımız ve prensimiz seni bekliyor diyerek beni davet etti. Kraliyet odasına girerken çok heyecanlıydım. Kalbim dışarıdan duyulacak kadar sesli atıyordu. O